İlk günden itibaren Düzce Belediye Başkanımız değerli Faruk Özlü Bakanım Türkoğlu'ndan ellerini hiç çekmedi. Bugün de adeta Düzce Belediye'mizin tüm başkan yardımcıları ve ekibi burada. Bundan sonraki süreçte de inşallah bir yıl boyunca yaraların sarılmasında Düzce Belediyesi bizim abi belediyemiz, kardeş belediyemiz olacak. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Düzce Belediye'miz bundan önce olduğu gibi bundan sonra da yardımlarda kararlı olduğunu burada başkan yardımcılarımız belirtti.
Biz buraya bütün belediyenin imkanlarıyla seferber olduk. Bu kardeşlik hukukunu hayata geçirmek için buradayız biz şu an. Bizim burada fen işleri, su kanalizasyon teşkilatımız. Bunlarla bütün çalışmalar yapıyoruz. Biz buraya Sayın Başkanımız Faruk Özlü buraya geldi. Bu geçen haftaki çalışmalarında bütün bu bölgede 5 gün gezdi. Bu tespitleri yaptı. Biz bunun yayılmasını yapıyoruz, çalışmalarını. Bugün gelme sebebi bütün başkan yardımcıları, ili müdürler bu bölgedeki ihtiyaçların tespitine geldik. Bizden belediye başkanımız burada bir takım talepleri oldu bizden. Bunların önceliği olarak gıda konusunda bizden destek istediler. Bir de hijyen istediler. Buranın ayağa kalkması için ne gerekiyorsa bu olayları yaşamış bir belediye olarak tecrübemizden kendilerine aktarma yaptık.
Kahramanmaraş Türkoğlu Belediye'mizdeyiz. Öncelikle ülkemize, milletimize geçmiş olsun. Rabbim bir daha böyle acılar, sıkıntılar göstermesin diyoruz. Buranın özelinde de Türkoğlu Belediye Başkanımıza, Türkoğlu'ndaki yaşayan kardeşlerimize geçmiş olsun diyoruz. Allah sabırlar versin. Ölenlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. İnşallah şu anda şifa bekleyen, hasta enkaz altından çıkmış olan, hasta olan kardeşlerimize de Rabbim en kısa süre içerisinde onlara da şifalar versin.
Amin.
Tabii ki biz bugünlerde yardımlaşmak için buradayız. El ele vermek için buradayız. Yaraları sarmak için buradayız. Bugün görev bizde. Buradaki kardeşlerimize destek olabilmek için, acılarını dindirebilmek için görev sırası bizde. Biz de bu noktada elimizden geldiğince imkanlar ölçüsünde neler yapabiliriz diye hem belediye başkanımızla istişare etmek için hem de burada şu anda mevcut çalışan ekiplerimizi çalışmalarını yerinde görebilmek için meclis üyelerimizle birlikte Türkoğlu Belediye'mize geldik. Türkoğlu ilçesine geldik.
Değerli Kocasinan Belediye Başkanımıza ve değerli meclis üyelerimize dertlerimizle dertlenmeleri, yaralarımızı bir nebze de olsun azaltmak için yaklaşık bir haftadan beri Türkoğlu ilçemizde gece gündüz çalışıyorlar. Başkanımıza ve ekibine çok çok teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanımızın talimatıyla Türkoğlu ilçemizde iki tane Belediyemiz kardeş belediye oldu. Evvel gün kararlarımızı aldık. Kocasinan Belediyemiz ile Düzce Belediyemiz başkanlığımız artık kardeş belediye. Sadece bir ay iki ay değil, bundan sonra süresiz inşallah belediyemizin ve Türkoğlu'muzun kalkınması için Kocasinan'dan her türlü maddi, manevi ve fiziki, teknik destekleri başkanım inşallah yardımcı olacak. Tabii büyük bir hasar var Türkoğlu ilçemizde ama bu 18 günlük süre içerisinde değerli Karaman Valimizin koordinasyonunda ilk büyük aşamayı atlattık. İnşallah bu süreçten sonra 4 tane Beyoğlu, Şekeroba, Kırılı ve Türkoğlu'na konteyner kentler kurulacak. Altyapıları birkaç güne kadar bitiyor. Pazartesiden itibaren konteynerlarımız kurulduğunda daha profesyonel barınma yerleri olacak. İnşallah İAŞ'ler de burada yapılarak kalıcı konutların yapılmasına kadar onların da yerlerini yine Beyoğlu, Şekeroba, Kırılı ve Türkoğlu'nda değerli hemşehrilerimizin, depremzedelerin hizmetine bir sene içerisinde sunacağız. Bu yarayı hep birlikte sunacağız. İlk günden beri yaklaşık 500 tırın üzerinde Türkiye'nin her yerinden ve yurt dışından Türkoğlu'muza yardım yağdı. Bunu sürekli hale getirmek için çalışmalarımızı yaptık. Hiç endişeler olmasın. Türkoğlu'muzu eski o canlı Türkoğlu haline getirmek için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Tekrar değerli başkanımıza, ekibine ve meclis üyelerine teşekkür ediyorum.
Depremin bilançosu ne oldu başkanım Türkoğlu'nda? Bina sayısı, cenab.
Ortalama 700 civarında cenazemiz var. Allah'tan rahmet diliyorum.
Başınız sağ olsun.
5750 civarında yıkılan,
Hasar gören.
acil yıkılması gereken ağır hasarlı ve orta hasarlı binamız var. Onların tespitleri yapıldı. İkinci tespitler de yapılacak. İnşallah yaraların bir an evvel sarılması için gece gündüz çalışıyoruz.